Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, hükümetin, çalışanları ve emeklileri enflasyonun tahribatından koruyacak çalışmalarının olduğunu belirtti. Bakan Bilgin, Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında dün yapılan Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Başkan Erdoğan'ın, Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkı artışları ve diğer düzenlemelerle dar gelirlilerin alım gücünü biraz daha iyileştireceğiz ifadelerine ilişkin değerlendirmesinin sorulması üzerine Bilgin, memur ve memur emeklilerine enflasyon farkının ödeneceğini, emeklilerin ise gerçekleşen altı aylık enflasyon oranında zam alacaklarını hatırlattı. Hükümet olarak çalışanları ve emeklileri enflasyonun tahribatından koruyacak çalışmalarının olduğunu belirten Bilgin, Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte çalışmaya ilişkin yol haritasını belirleyeceklerini kaydetti. S S K ve Bağkur emeklileri her yıl altı aylık enflasyon kadar iki kez artış görürken memur ve memur emeklileri de yine yılda iki kez toplu sözleşme zammını aşan enflasyon oranı kadar fark alıyor. Nisan ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte emekli ve memurların Temmuz ayında alacakları artış oranlarıyla ilgili ilk ipuçları gelmişti. Buna göre, Aralık ayında altı yüz seksen altı virgül doksan beş olan TÜFE endeksi Nisan ayı ile birlikte dokuz yüz dört virgül yetmiş dokuz a çıktı. Bu değişim dört aylık enflasyon oranının yüzde otuz bir virgül yetmiş bir olarak gerçekleşmesini sağladı. üç aylık enflasyon oranı ise yüzde yirmi iki virgül seksen bir olmuştu. Bu durumda emekliler ve memurlar için ilk dört aylık oranlar da kesinleşmiş oldu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.